Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kıyafetler alacağız. Hem de iki tane. Size söz verdiğim gibi bütün Robux'larımı yıktım. Hepsini topladım. Çok zor oldu bu. Yine de sizin için bunu yaptım. Zor biraz olsa da. Neyse, o zaman hemen geçelim. Bu arada buraları kesiyorum. Evet arkadaşlar, bir saattir karar veremedim. Ve bunu seçtim. Şu şeyi seçtim. O zaman hemen alalım. Çok heyecanlıyım. Aldık. Neyse, şimdi diğer kıyafetimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu Cadılar Bayramı'na ait kıyafeti almaya karar verdim. O zaman hemen alalım. Ve alıyoruz. Aldık. Çok mutluyum. Çok güzel. Baksanıza. Bununla neler neler avatar yaparım. İnşallah siz de alabilirsiniz böyle kıyafetlerden. Daha pahalı yani. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın.